İsmim Rafael Palombo. Ee, seksen yaşındayım. bin dokuz yüz otuzdan beri babamın zamanından Abacıoğlu'nda bulunuyoruz. Babam bin dokuz yüz otuzda Abacıoğlu'na gelmiş. O zaman İzmir'in tek alışveriş merkezi Kemeraltı. Yani bir şey alacaksanız mutlaka Kemeraltı'na geleceksiniz. Hanımızda da o zamanlar daha çok kabzımallar bulunurdu. Kabzımallar da iki veyahut da üç tane dükkan iştigal ederdi. Zamanın sebze ve meyvesini satarlardı. Tabii şehirde o kadar kalabalık olmadığı için kafi gelirdi. Ondan sonra değişik senelerde hanın şekli değişti. Değişik meslekler girdi. Bunların içinde camcı desem, derici, matbaa, marangoz, her meslekten insanlar vardı. Biz işimizin yanında kuru meyve yapardık. Kuru meyvenin yanında da balık yumurtası işi yapardık. Balık yumurtası işine bin dokuz yüz altmış dörtte girdik. Yani bakarsanız bugünden itibaren altmış seneyi yavaş yavaş doldurmuşuz. Ee, değişik bir meslek. Ee, tat olarak da e, gayet güzel, e, enerjisi yüksek. Kefal balığından elde edilir. Diğer adı da bottarga diye de tabir edilir. Ee, meze olarak kullanılır ekseriyet. Onun yanında bir de tarama satıyoruz. Tarama da sazan balığından elde edilen bir havyar cinsi. O da yağla çırpılarak mayonez halini alır. Bunu eskiden yalnız e, yapılmamışını satıyorduk. Şimdi üç dört senedir arkadaşların teşviğiyle ünlü lezzetler unutulmasın diye yapılmışını satmaya başladık. Güzel bir lezzeti vardır onun da. Biz e, İspanya'dan göç etmiş Sefarad Yahudisiyiz. E, aşağı yukarı e, beş yüz otuz sene, beş yüz otuz beş senedir e, Osmanlı topraklarına gelmiş, atalarımız da İzmir'e yerleşmiş. E, belki e, İzmir'in içinde en eski yaşayanlardan biri de bizleriz. E, şu anda büyük bir topluluk yok. Fakat yine kendi kültürlerini, kendi adetlerini sürdürebilen bir toplulukuz. Zaten benim en büyük uğraşım mesela taramada, balık yumurtasında iyi kötü kültür devam ediyor. Fakat tarama unutulmaya yüz tutmuş bir mezeydi. Çünkü yapmak biraz beceri ister. Eğer kimse de uğraşmayınca yeni nesil çalıştığı için bu lezzetleri yapıp şey edemiyor. Onun için sırf Lezzet kaybolmasın diye uğraşıp yapıyorum. İki tane eksik olmasın çocuğum var, bir kızım, bir oğlum. İkisine de öğrettim. İkisine de yapmaları için el verdim. Yapacaklarını söylüyorlar. İkisi de gelecek. İnşallah devam ederler. Çok arzu ediyorum. Neden? E, tabii ki bir dükkanın böyle seksen doksan sene aynı yerde açık kalması çok ender olan bir şey e, günümüzde. E, devam ederlerse benim için çok büyük bir mutluluk. Bizim müşteri kitlemiz belirli damak zevki. Yani bu e, balık yumurtasının tadına alışmış kişiler. Gayet e, geniş bir kitle bunu yavaş yavaş sevmeye başladı. Eskiden o kadar talep yoktu ama yeni nesil bu gastronomiyle ilgili meraktan dolayı yeni nesil bayağı bir merak sarmış. Şimdi ben baktığım zaman bizim burada Kemeraltı'nda çok büyük sanatkarlar vardı her şeyden. Maalesef hiçbiri devam etmedi. Hepsi el değiştirdi. Onun için bu mesleklerin tekrar gelmesi bizim için büyük bir kazanç.